üç oda bir salon. İkinci katta yüz yirmi beş metrekare dairemizin salonu. Bu şekilde. Salonda böyle oldukça geniş cam mekanlı bir balkonu var. Sokağı bu şekilde. Burası böyle bir antresi, giriş kapısı binanın. Burada büyük bir portmantosu var. Bayağı ciddi anlamda büyük. Antreyi böyle komple kaplıyor. Hemen salonun yanında yemek masası da koyabileceğiniz yenilenmiş mutfak dolaplarıyla mutfağı var. Burada hem sağda ekstradan hem de solda ekstradan dolaplar var. Bunlar da kalacaklar. Ayrıyeten dairemizin fırını, set üstü ocağı ve davlumbazı da kalacak. Burası da yine az önce baktığımız sokağa bakıyor. Mutfağımız dedik. Hemen burada normal V C'si. Hemen burada tekrar bir odası daha var bu şekilde. Yine diğer bir odasına geçiyoruz. Banyosu. Banyosu da güzel bir şekilde yapılıdır. Banyo dolabı, duşakabin, fayanslar yakın zamanda değişmiştir. Hemen banyonun yanında da dairemizin yatak odası yer almakta.
Bu şekilde. Yatak odasında yine dairemize ait olan ikinci bir balkonu var. Şu anki oturanlar burayı e, ardiye olarak kullanıyorlar. Depo olarak kullanıyorlar. Nasıl arzu ederseniz o şekilde kullanabilirsiniz. Evet. Teşekkür ediyoruz.